Evet. Arkadaşlarım, açılar konusunu e, tamamen e, oturtturduğunuzu düşünerek e, geldiğinizi düşünüyorum. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. E, doğruda açılar. Yani bu açıları doğru üzerinde öğreteceğiz. E, çok gerekli bir konu, temel oluşturuyor. Bundan sonraki üçgende açı vesaire bütün her konunun içinde karşınıza çıkacak. E, yeterince örnek çözeceğiz. Her tipte örnek yaptım. Onları çözeceğiz. Şimdi doğruda açılar konusuna geçiyoruz. Evet. Geçelim. Evet. Paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılar. Dört tane çeşit açı var arkadaşlarım. Onu göstereceğim. Bir yöndeş açı. Biliyorsunuz ilkokuldan beri kaç kez duydunuz ama yine gösterelim. Yöndeş açılar şöyle. Bakın. Paralel iki doğru var. Paralel iki doğru var. Paralel bunlar. Bir kesenle kesiyor. Aynı yöne bakan açılar bak. Bu da böyle bakıyor. Bu da böyle bakıyor. Aynı yöne bakan açılara yöndeş açılar deniyor. Peki bakalım şimdi. A ile X aynı yönde açılar. B ile Y aşağıya bakıyor, sol aşağıya. C ile Z şimdi sağ aşağı bakıyor. V ile D. Bunlar yöndeş açılar. Yöndeş açıların hepsinin ölçüleri eşittir. O yüzden A eşittir X. Bakın A X'e, B Y'ye, D B'ye, C Z'ye. Dördü de birbirine eşit. Bu kadar. Yöndeş açılar. Şimdi iki. İç ters açılar. Çok kez birçok hocadan duymuşsunuzdur. Z çizmek. Yani şöyle Z ya da ters Z. Şu Z harfinin içi birisi sola bakıyor, biri sağa bakıyor. Veya biri sola bakıyor, biri sağa bakıyor. İşte bunlara iç ters açılar deniyor. İç ters açılar. Ya düz Z ya ters Z. Şöyle. Bakalım şimdi burada. Bakın gördüğünüz gibi elimi takip edin. Gördünüz mü? Bunun adı iç ters açı. Yani C ile X iç ters açılar. C ile X. Peki bu da ters taraftan yine iç ters. Bakın şöyle elimi takip edin. D ile Y iç ters açı. Arkadaşlarım iç ters açıların da ölçüleri eşittir. O yüzden C eşittir X, D eşittir Y diyorum. Şimdi dış ters açılar. Onu şöyle anlatayım. Paralel iki doğru. Birisi, ikisi de dışta ama ters yönde bakıyor. Biri sağ tarafa bakıyor, dış, sağ üstte, öbürü sol alta bakıyor. Bunlara dış, bakın dışarıda oldukları için dış ama ters açılar. Şu olsa, onu daha önce öğrettim. Yani bunlar sadece ters açılar. Çarpının önü arkası ters açı. Şunun da şu ters açı. Ama bunun da bu dış ters açı. E o zaman söyle bakalım bana. Nedir? Dış ters açı. Değil mi? Gördüğünüz gibi A ile Z, A ile Z, B ile, bakın B ile V dış ters açılar. A ile Z, B ile V. Yine dış ters açının ölçüleri eşittir. Neden eşittir? Çünkü B D'ye eşit, D de V'ye eşit olduğu için B V'ye eşit. Evet, B V'ye eşit, A da Z'ye eşit. A da Z'ye eşit. Yani dış ters açıların da ölçüleri eşittir. Peki bir de karşı durumlu diye bir açı var. Onu tanıtayım. Ne demek karşı durumlu açı? Buraya çiziyorum arkadaşlar, bakın. Paralel iki doğru var. Paralel iki doğruya karşılıklı bakıyor. Ama şu paralel kenarda da şunlara karşılıklı deniyor. Sanki biraz e, birbirine benziyor gibi. Paralel iki doğrunun yan yana olan açılarına karşı durumlu, birbirine karşıdan bakıyor ya. Karşı durumlu açılar deniyor. Ve ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Özelliği bu. Karşı durumlu açıların özelliği bu. Neden ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir? Açıklayayım. Şunu doğrusal uzattığımı düşün. Şimdi bu paralel ya, biraz önce öğrettiğimiz yöndeş açıdan dolayı şu alfayla şurası da alfa mıdır? Yöndeş açı, yöndeş açı. E, alfa ile beta'nın toplamı doğru açı olduğu için yüz seksen derecedir. Onun için bu karşı paralel doğruların iki yanında olan şu açılara karşı durumlu açılar deniyor ya. Onların ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Karşı durumlu açıların ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Peki bakalım neymiş bu? Burada ne var o? Bak, paralel doğruların iki yanında iki açılar karşıdan bakıyor birbirine. D ile X. Nedir? D ile X'in toplamı yüz seksen derecedir. Şimdi burada bak yine paralel doğrular. İkisi de birbirine karşıdan bakıyor. C ile Y paralel ama olacak. Mutlaka paralellik koşulu var. C ile Y ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Bu kadar. Şimdi geçiyoruz öbüre örneklere. Tamam. Şimdi arkadaşlar bundan sonra çözeceğim bütün örneklerde normal bildiğimiz ya iç ters açı ya karşı durumlu açı. Çoğunlukla bu ikisini kullanacağız. Yani bir de yöndeş açı üçü. Yani o dış ters falan çok fazla soruların içinde kullanılmayacak. Aman en önemli şey mesela bak çok öğrencimde bu var arkadaşlarım. Şunu iç ters açı sanıyor. Yani böyle bir iç ters açı yok arkadaşlarım. Yani bak şununla şu iç ters açı değil. Öyle iç ters açı olabilmesi için yani Z harfi mi bu? Yani Z şöyle değil midir? Yani paralel olursa bunlar iç ters açıdır, tamam mı? Yani mutlaka paralellik olacak. Tamam. Evet, paralel değil mi? Bak bu soruda verilmiş paralel. O yüzden şu yüz elli ise şurası da iç ters açı yüz elli derece midir? Heh, bakalım şimdi. X artı seksen beş yüz elli ise buradan beş, on dörtten sekiz, altı. altmış beş derecedir. Bu kadar. Ne kadar kolay değil mi? Basit. Bakın yüz elli, yüz elli. Bu kadar ya. İç ters açı. seksen beş çıkar x. Bu kadar. Geçelim.
Evet. Şimdi bak bunu bir, bir, bir iki yoldan çözebilirim. Mesela hani biraz önce karşı durumluyu anlatmıştım. kırk beş artı x ile seksenin toplamı yüz seksen derece karşı durumlu olduğu için oradan gidebilirim. kırk beş artı x ile seksenin toplamı yüz seksen diyebilirim. Ama daha kolayı var. Şu iç ters açı, şu seksen ise Z harfi gördüğünüz gibi tersse bu da seksendir. E bu doğru açı olacağı için üçünün toplamı yüz seksen olacak. Zor mu? Bunu seksene at. Yani tamamı yüz seksen olacak ya, seksene at ne kaldı? yüz. yüzden kırk beş çıkar. Nedir? elli beş derecedir. Öyle değil mi? Evet. seksen kırk beş daha yüz yirmi beş, yüz seksen tamamlayan elli beş eder. Ama bu daha kolay bak. Toplamı yüz seksen olmayacak mı? seksene at yüz. kırk beşi yüze tamamlayan açı elli beş derecedir. Tamam. Bakın biraz önceki gibi aynı. Lütfen arkadaşlar bak şöyle bir şey yok. Pardon şöyle. Yani şöyle bir şey yok. Yine bu ne? Gördüğün gibi bak paralel. Evet gördün mü? Paralel. En çok onu karıştırıyorlar. O ona çok üzülüyorum. Yani artık iç ters açıyı tanıyın. Paralel. Hatta yeni bu ne denir ona? Şey çokgende dış açıyı bulalım diyorum. Mesela şöyle bir çizgiye bile dış açı sanıyor. Dış açı doğrusal olmalı arkadaşlar. Şöyle mesela iki ardışık iki kenar var. Birisi doğrusal uzanırsa bunun adı dış açıdır. Evet şimdi şu seksen ise iç ters açı. Şu da seksen derece midir? Evet. Tamam. Şunun, şunun da şunun toplamı ne olacak? seksen olacak. seksenden yirmi beş çıkar. Şu açıyı bulurum. Tamam çünkü ikisinin toplamı. Burası beş. Ee, nedir? elli beş. Tamam. Şimdi burası bitti arkadaşlar. seksen yani ikisinin toplamı elli beş. Şimdi şununla şunu toplayacağım. Dikkat et. Artık burayı görme, tamam mı? Sadece şu ikisine bak. Şunlar karşı durumlu açılar ya, biraz önce öğrettiğim elli beşte x karşı durumlu açı. Neydi özelliği karşı durumlu açıların? Ölçüleri toplamı yüz seksendi. Yani elli beşi yüz seksene tamamlayan açı kaç derecedir? yüz seksenden çıkar işte canım elli beşin. beş, yediden beş çıktı iki. Nedir yani? yüz yirmi beş derecedir. Bu kadar. Şimdi bundan sonrası aynı e, karşı durumlu arkadaşlar. Hemen şu ikisine bakar mısınız? Bakın şununla şu, şununla şu. Karşı durumlu değil mi? Paralel iki doğruyu karşıdan görüyor. Paralel iki doğru arasındaki açılar. Bunlar karşı durumlu açılardır. Yazıyorum. yedi x artı kırk yüz seksen derece. yedi x yüz kırk x yirmi derecedir. Tamam, x'i buldum, bir kenara koydum. Y'yi de bulacağım. Önce şurada üç x'i yerine koyalım. üç kere yirmi, çocuklar x yirmi idi. üç kere yirmi altmıştır. Bakın şimdi altmış ile beş y'de birbirini yüz seksene tamamlamıyor mu? Yani karşı durumda olduğu için altmış ile beş y. beş y artı altmış e, nedir? yüz seksen derecedir. beş y yüz yirmi, y nedir? yirmi dört derece. E soruda ne diyordu? Y'den x'i çıkar. Y yirmi dörttü. X de yirmi idi. yirmi dört eksi yirmi dört. Zor mu? Bakın kaç tane soru çözdük. Daha çözeceğiz. Hep aynı. Yöndeş açı, şey, e, karşı durumlu açı, iç ters açı, karşı durumlu açı ya da işte dış e, e, yöndeş açı. Bunları kullanıyoruz. Devam edelim. Şimdi özellikler. Doğruda açı da e, önemli özellikler var. En önemlisi ilk beş o. Hepsini göstereceğim bir arada, hepsini çizeceğim biraz sonra. Şimdi bakın. Özellikler bir. Özellik bir. Şöyle bir şey özellik var. Sağdakilerin bak, sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamına eşit. Yani X ile Y'nin toplamı alfaya eşit. İspatı çok basit olduğu için bunu göstereyim ama her ispatta yapacağım. Nasılsa kitapta var. Eğer merak eden varsa incelesin ama hakikaten öğrenmek istiyorsanız lütfen inceleyin. Mantığını oturtturmanız için size şart arkadaşlar. Birkaç zamanınızı, birkaç dakikanızı alır ama inanın öğrenirsiniz. Yani ben de bilemediğim birçok ispatı ben, benden daha büyüklerin, yani daha önceki insanların yazdığı kitaplardan öğrendiğim olmuştur. Sizin de böyle bir şeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Gerekiyorsa tam anlamıyla öğrenmek istiyorsanız ispatlara bakmanızı tavsiye ediyorum. Ama vaktim yok hocam diyorsan sen bilirsin, e, soruları çözmeye devam et. Başlıyorum şimdi. Şu x ise iç ters açı, bu da x'tir. Bu da aynı, o da dış ters, e, iç ters açı, bu y ise bu da y. Ne oldu şimdi x artı y? Şunun tamamına eşit olmadı mı? E ona alfa demişim. İşte x artı y alfadır. Bu kadar. Devam. Şimdi bunun özelliği. Çok kolay. Dümdüz formülü koyacağım. Sola bakanların toplamı sağa bakanların toplamına eşit. beş x dört x daha dokuz x yüz sekiz ise onda dokuz, bir kere on sekizde dokuz, iki kere. X eşittir on iki derecedir. Evet. Zor mu? Evet, çok kolay dediğinizi duyuyorum. Evet. Böyle. Bütün sorular böyle. Devam edelim. Bak şimdi.
Şunlar A A diyelim. Şunlara B B diyelim. Önce bak elimle çiziyorum. Şuna yoğunlaş. Şu çizdiklerime, bunu görme yani. Sadece şu çizdiklerime yoğunlaş. Şöyle yapayım da. Şuraya yoğunlaş. Söyle bana. iki A, iki B'nin toplamı doksan dört mü? iki A artı iki B doksan dört. ikiye böldüm. A artı B kırk yedi derece. Bak şimdi. X'in kırk yedi derece olduğunu iki yoldan bulurum. Acayip basit bir yöntem var. Yine aynı, aynı özellikten. Bak şimdi. Şimdi artık burayı görme. Şunları görme. Şunu görme. Şuna bak. Sadece şuraya yoğunlaş. Bak bu çizdiğime bak. Yine aynı paralellik var mı? Yani şu Z harfi. Burada A var. Burada B var. Burada X var. Değil mi? A var, B var, X var. Yani X A artı B'ye eşit mi? X eşittir A artı B. A artı B de nedir? kırk yedi. E bu kadar. İkinci bir şey de daha sonra konkav dörtgende göstereceğim. Bilenler hemen anlayacaktır. Oradan da yapabiliriz hocam dediğinizi duyuyor, duyar gibiyim. Bak şimdi yavrum, şurada bir konkav dörtgen var. Şu doksan dört üçünün toplamına eşit. Birazdan geleceğim. A artı B artı X doksan dört. İkisi kırk yedi ise kırk yedi. doksan dörtten kırk yedi çıkınca X'tir. Oradan da görünüyor. Kabul ediyorum. Devam edelim. Evet. İkinci özellik şu. Aynı birinci özelliğe çok benziyor. Sola bakanların toplamı sağa bakanların toplamına eşit. Artık her birinin ispatını yapıp zaman kaybetmek istemiyorum. Nasıl orada var defterden lütfen çalışın. Evet. Sola bakanların toplamı sağa bakanların toplamına eşit. Yani alfa artı beta sola bakanlar, sola bakanlar, sağa bakanlar x artı y artı z'dir. Bu kadar. Hadi bakalım örneklerine geçelim. Evet. Burada mantık şu. Bir sol bir sağa bakacak. İki kere mouse'dan sola, iki kere birden sola bakan açı oluyor. Oradan çizgi çizmen gerekecek. Bak bakalım öyle mi? Sol, sağ, sol, sağ. Doğru. Demek ki çizgiye gerek yok. Sola bakanların toplamı elli artı yetmiş. Sağa bakanların toplamı seksen artı x. elli yetmiş daha yüz yirmi, seksen artı x ise x kırktır. Bu kadar.